Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün KARAİN Mağarası'na gidiyoruz. Otobüse bindik. Aslında çok yakın bir yerde indirmesi gerekirken biz biraz uzakta indik. Çünkü yakından geçen otobüs güzergahı artık yokmuş. Çok uzakta indik. Göstereceğim şimdi. 2 saat uzaklıktaymışız. 2 saat yürümemiz gerekiyor. Ve çok sıcak hava. Terliyorum. Gösterir misin şu uzaklığı? Şu <laughs> dağın başına gideceğiz. Başına. O kadar sıcak ve o kadar yorulduk ki. Bilmiyorum ne yapacağız. Belki otostop falan çekebiliriz bir yerine kadar. Sonrasında zaten yürümemiz gerekecek. Çok araba geçiyor. İnşallah bir durur diyorum arkadaşlar. Birazdan bir daha bağlanacağım size. Yolculuğa devam ediyoruz şu an. Yani bayağıdır yürüyoruz. Bir otostop çektik. 2 tane amca durdu. Çok azıcık bir kısma kadar bizi götürdüler ama hala yani baya baya bir yolumuz var. İnşallah başka duranlar olur. Arkadaşlar şimdi geldik. Buradan biletlerimizi aldık. Yani 470 basamak dedi abi ama yani 470 basamak şöyle yukarıya çıkmamız gerekiyor. Girişte yine sizle beraber olacağız. Görüşmek üzere. Gerçekten kondisyonumuz kalmamış. Azıcık yürüyün, kondisyon yapın, ondan sonra gelin. Uf, çok zor. Gerçekten çok zor. Gönlüm ister burada bir asansör olsun. Ama bilirsiniz ki asansör tembellerin işi. Arkadaşlar KARAİN Mağarası denizden yüksekliği 430-450 metre kadar falan. İşte dediğim gibi size yolculukta yani otobüsler çok yakından geçmiyor. Biraz uzaktan geçiyor. O yüzden yürümeniz lazım. Birazcık kondisyon kasın. Mağara olarak da içinde, yani Türkiye içinde insan yaşamış en büyük mağarası olarak geçiyor. Bu mağara işte 1946 yılında falan keşfediliyor, o zaman bulunuyor. Bulduktan sonra da burada kazı çalışmaları yapmaya başlıyorlar. Sonrasında da işte 500 bin yıl öncesine dayandığı bu mağaranın ve o zamanlarda buranın yerleşim merkezi olarak kullanıldığı ortaya çıkıyor. Bakalım başka ne bilgilerine ulaşacağız. Yukarı çıktığımızda mağara ile ilgili farklı bilgiler bulursam onları da sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar şu an bayağı yukarı çıktık. Size manzarayı göstermek istiyorum ama buradan nasıl çevireceğim bunu pek bilmiyorum. Şöyle çevireyim olmadı.
Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten şu an çok güzel bir manzara var. Biraz dinlenelim dedik. Dinlenelim. Türkçem de kayıyor. Dalga geçiyor benimle. Muğlaca geçiyorsun diye. Muğlaca. <laughs> Of. <laughs> Yürümeye devam edeceğiz şimdi. Ay nefes nefese kaldım. Size bir tane şey söylemeyi unutmuşum. Hemen onu söyleyeyim. Şimdi biz dedim ya işte bayağı işte uzakta indik. 2 saat yol bekliyordu. Bir yandan yürürken bir yandan da otostop çekiyorduk. Ama arkadaşlar gerçekten gelirseniz yani bu Yağca Mahallesi diye geçiyor. Birkaç tane daha mahalle var ama buradaki kişiler o kadar tatlılar ki yani evi mesela hemen bir dakika uzaklıkta bile olsa, yani seni istediğin yere götüremeyecek bile olsa kusura bakma hani ben seni götüremeyeceğim demek için bile duruyorlar. O kadar tatlılardı. Kime otostop çeksek hepsi durdu. Ya kusura bakmayın hemen şurada evim, hani götüremeyeceğim dedi ama otostop çekmeye devam edin deyip böyle sürekli yol tarif ettiler. O yüzden insanlarını aşırı sevdim. Çok tatlılar. Zaten bayağı yürüdük. Sonra otostop çektik. Bir tane aile durdu. Onlar da aslında buraya yeni yakınlarmış KARAİN Mağarası'nda ama kendi evleri bir tık tabii arkada kalmış oluyor. <laughs> Dediler ki boşuna yürümeyin bu sıcakta, biz sizi oraya kadar bırakalım dediler. Gerçekten çok tatlı insanlar. Yani sağ olsunlar şu girişe kadar bizi bıraktılar. Yürütmediler. Gerçekten bu mahalleyi çok sevdim. Buraya gelirseniz zaten insanlarını çok seveceksiniz eminim. Sonunda girişe geldik. Yani şu kadar basamağa çıktık ve geldik. Çok mutluyum o yüzden. Burada bir bilgilendirme yazısı var. Aşağısı yine bahsettiğim bilgiler genellikle ama ekstra olarak şunu söyleyebilirim. Burada bazı hayvanların kalıntıları bulunmuş. Onları söyleyeyim size. Su aygırı, gergedan, fil gibi hayvanların kalıntıları bulunmuş. Şimdi beraber girelim içeriye. İçeride gezeceğiz beraber ve size her yeri göstereceğim. Burada galiba çalışmalar hala sürüyor. Zaten işte bizi otostopta <laughs> alan teyze de söylemişti. Buraya her sene çalışma olaraktan gelindiğini, kazı çalışması yapıldığını söylemişti. Şurada. İstersen bir çek buraları da. İçerisi bayağı geniş. Arkadaşlar şu ışığı göstereyim size. Şimdi mağara içinde insanların gezerken her yeri görebilmesi için böyle ışıklandırmalar yapılmış. Ama aslında turistik mağaraların bazı böyle kötü yönleri var, yanları var. Şimdi sonuçta mağaralar yarasaların yaşam alanı, onların evi diyebiliriz. O yüzden bu ışıklar aslında yarasalara çok da zarar veriyor. İsterdim ki yine burası turistik mağara olabilir ama buraya giriş atıyorum mağaracılıkla uğraşan, ben şu an uğraşıyorum, bunu da başka bir videoda bahsederim zaten ama uğraşan kişilerle ekipler halinde girilip Kafa lambalarıyla böyle gezilip ondan sonra çıkartılsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü yani birazcık yapısı da bozulmuş çok fazla girildiği için ve çok dikkat edilmediği için. Yani bazı yerleri burada kilitlemişler, yani tel çevirmişler. O yüzden belli yerlerine girebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz ama bakıldığında yine şöyle geniş bir mağara, öyle söyleyeyim size yani. Şimdi diğer yerleri de gezelim beraber. Yarasaların dışkılarına guana deniyor ve şu an burası, hatta bok diyeyim, gerçekten çok kötü kokuyor. Leş bir koku var. Seslerini duyuyorsunuzdur zaten. Deminden beri çığlık çığlığlar. Tabii göremiyoruz. Bir göstermeye çalışıyorum ama ben zaten kendim bile göremiyorum şu an. Bayağı iç taraftalar.
Hadi şöyle yürü. Videoda şu an. Anlatsın. Neye bastın?
Evet. <laughs> Çekiyor muydun?
Neye bastın?
Çekiyor muydun?
<laughs> Çekiyorum.
Ay.
Gel ışığa gel. Bakayım.
Bak eşofmanım da oldu.
<laughs> İçeri çıktı bunu.
Gülme. Bok kokacağım.
<laughs> Bakayım.
Gitmek istiyorum buradan. Gülüyor bana. Komik değil. Bunu ben nasıl sileceğim?
Silmeyeceğim. Getir taş, otur taşla sil gel.
Şey yok ya.
Taş koydum yanına.
Üf, çok kötü kokuyor gerçekten.
<laughs>
Arkadaşlar şu an hiç kanalıma hoş gelmediniz. Ben de hoş gelemedim zaten. Şu aşağıya in dedi bana. Oh, gerçekten kokusu çok kötü, bayılacağım şimdi. Devam ediyoruz. Silemedim. Bilmiyorum gözüküyor ama silemedim arkadaşlar. Bok kokuyorum. Çok kötüyüm şu an. Sinirliyim, sinirli. Burada size hiç hoşlanmadığım bir şey göstereceğim. Yani şu bok kokusunu bile basmak bile benim için kafi, yani çok iyi. Geçen bir şey. Ama insanlar sürekli buralara isimlerini kazımışlar. Yani şaka gibi. Bak ne yazmış? Ufuk yazmış mesela. Ne yazmış? Bir parti ismi yazmış. Şimdi onu söylemeyeyim. Kimse gelip de şey demeyecek yani. Mesela bak dedim ya, aile yazıyor mesela. Vay işte. Ulan ne iyi adamsın ha. Gelmiş burada ismi yaz. Kimse böyle demeyecek. Boş verin yani. Yazmayın. Gelin bakın buralara. Dokunun. Gidin.
Şuradan geçerken. Hayır var ya gerçekten. Bu kokusu geliyor bir yerden. Buranın kokusu geliyor dedim, o kadar dedim dedim. Tam arkamdaymış yani. Bileydim basar mıydım üstüne? Of, nereye gitsem gerçekten kokuyu götürüyorum. Boğulacağım şimdi. Bana onu demeye çalışıyorlarmış. <laughs> Kardeşim arkanda biz yaptık. Dikkat et demeye çalışıyorlarmış da anlaşamadık. Bir tane mağarada oluşum var. Fil kulağı diye. Gerçekten böyle şöyle fil kulağına benzeyen bir oluşum var. Şu an burada göremiyorsunuz. Çünkü bunlar kırılmış. Yani normalde buralarda şöyle fil kulağı şeklinde oluşumların olması lazım. Bu oluşumları siz vurduğunuzda ses çıkıyor. Bildiğin davul gibi yani. Ve gerçekten çok güzel oluşumlar ama maalesef kırılmış. Mağara aslında güzel biliyor musunuz? Ya buraya gelseniz, gezseniz gerçekten bir mağara görme konusunda size çok fayda sağlayacaktır. Eğer mağaralara ilginiz varsa. Tek sıkıntı bence hoşuma gitmeyen yerler de oldu burasıyla ilgili. Şimdi birincisi güzel yanı çok geniş bir mağara ve insanların da mağaraları görmesi için ve rahatlıkla gezebilmesi için büyüklüğü çok iyi. Tek sıkıntı bence yani doğallığı çok gitmiş. O yüzden geldiğinizde wow mağara falan böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü gerçekten doğallığı çok fazla gitmiş. Bazı yerlere beton atılmış mesela. Beton da atmazsın yani de. Neyse. İsimler çok yazılmış. Her yere insanlar isimlerini kazımışlar. Mağaranın bazı yerlerinde böyle demirlikler yapmışlar. Burası yarasaların evi. Algılayamıyorlar bu demirlikleri ve o yüzden bu demirlikleri çarpıp ölebiliyorlar. Çok da büyük risk taşıyor aslında. Bunu bu şekilde yapılmaması gerekiyor bence. Ama artık yapılmış. Ne desek boş. Arkadaşlar burada bir tane yazı bulduk. Yakınlaştırır mısın? Yani Yunanca olduğunu düşünüyorum ama olmayabilir. Şimdi yanlış bilgi de vermeyeyim ama gerçekten ne bileyim arkeoloji okuyan ya da bu tarz konularla ilgilenenler bu yazıyı çektiğimiz yeri SS alın. Ne yazıyor bilmiyorum. Araştırırsınız. Bulursanız da yorumlara yazın. Bir de şurada var. Burada bir tık daha net. Şuradan hemen göstereyim. Tam şurada. Yani çok da anlamıyorum açıkçası yani. Ne yazar ya da bu nece. Hiçbir fikrim yok. Yunanca diyelim, Yunanca olsun. <laughs> Siz de bunu bilenler, arkeoloji okuyanlar ya da bu konularla ilgilenenler buraları SS alın. Ne yazdığını bulun, yorumlara yazın. Mağaradan çıktık. Bayağı her yerini gezdik. Biliyorsunuz ki boka bastım. Şimdi inişe geçeceğiz. Vallahi merdivenden inmek kesinlikle daha kolay olacak. Çünkü çıkış bizi çok beter etmişti ama inerken 2-3 merdiven aynı anda ineriz. Arkadaşlar dönüşe geçtik. Mağarayı bitirdik. Gezdik, dolaştık, videomuzu çektik, bitirdik. Şimdi iniyoruz. Size şurayı göstereyim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün KARAİN Mağarası'na geldik, gezdik, dolaştık. Size elimizden geldiğince bilgi vermeye çalıştık açıkçası. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bir de abone olmayı, isterseniz de içinizden ne geliyorsa bunları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Şimdi geri dönüşe geçtiğimiz için otostop çekmemiz gerekiyor. Vallahi bize şans dileyin. İnşallah duran olur çünkü buradan da çok araba geçmiyor. Birazcık bu konuda korkuyoruz arkadaşlar. İnşallah gelen olur.